Bir yerde bir kibirim mi vardı onu da bilmiyorum. Bak belki de öyleydi yani, hani hep ben yaparım. Anneme de ben baktım, abime de ben baktım. Hayır, öyle bir şey yok işte, bakamadım. Bitti. Bir yerde bir şey vardı demek ki, bir dinamik vardı. Bana dedi ki dur, geri çekil ve bekle. Her şeye kendim koşturdum Esra. Hayatım boyunca benim gibi olan insanlara çekildim. Çoğu zaman yanlış anlaşıldım. Ee, hep böyle bir kurtarmak istedim birilerini. Ama haddim değil, önce kendimi kurtarmam gerekiyordu galiba. Ve e, bazı yerlerde herkese çok düşünceli ama kendime karşı maddi manevi düşüncesiz davrandım, sorumsuz davrandım. Çünkü ben e, sonsuz, hesapsız koşan ve veren bir insandım. İyi de bak kaç yıl geçti, kaç yaşındasın. Ben kendim için ne yaptım?
O kadar yapılacak her şeyi yaptım ve cevap vermedi ki artık ben kendim yoruldum, çok yorgunum. Ve dedim